Evet sevgili arkadaşlar, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Bu arada destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Çok hızlı bir şekilde büyüyoruz ve gerçekten ben sizsiz büyüyemem. O yüzden e, takip ederseniz, yorum atarsanız, like'larsanız çok sevinirim. E, bir de gerçekten fikirlerinizi çok merak ediyorum. Hayatta nasıl olduğunuzu, nasıl ilerlediğinizi. Bunları da yorumlarda benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdi bugünkü açılımımı, açılımım Başak Burcu'nu Ekim ayında neler bekliyor? Nasıl mesajlar almalı Başak Burcu? Bununla ilgili bir açılım yapacağım. Ee, biliyorsunuz siz artık ne yapmanız gerektiğini. Kartlara odaklan, odaklanmanızı istiyorum. Ki enerjiyi aktive edelim. Bakalım Başak Burcu'nu neler bekliyor Ekim ayında. <laughs> Sevgili Başak Burcu, nihayet şöyle söyleyebilirim. İlişki anlamında çok adaletsizliğe uğradıysanız, çok yakın bir zamanda veya geçmişte veya sürekli ilişkilerinizde adaletsizlikten yakınıyorsanız, yani şöyle söyleyebilirim, işte biri sizin hakkınızı yiyordur, biri, biri sizin onu sevdiğiniz gibi sevmiyordur, yalan söylüyordur. Siz anladınız ne demek istediğim, herkesin hikayesi var. Bununla ilgili bir iyileşme dönemi, yeni bir kişi hayatınıza Ekim ayında girme potansiyeli çok yüksek. Ve bu gerçekten çok tutkulu, e, tutkularınızı e, derin bir şekilde yaşayacağınız bir ilişki biçimi. Ve bu ilişki şöyle bir ilişki olacak. Yani e, iki taraf da birbirinden hoşlanacak ama sizin karar vermenizle ilerleyecek bir ilişki olacak. Ve bu kişi yüksek ihtimalle İkizler Burcu'na sahip olabilir. E, bunu zaten siz uzun senelerdir, yıllardır hayal etmişsiniz. Tam aklınızdaki kişi hayatınıza dahil olacak ama bu böyle tam bir böyle e, şu anda yüksek ihtimalle üzgün hissettiğiniz bir dönemdesiniz veya kafanızın karışık olduğu bir dönem. Bu dönemin sonlanmasıyla, yani Ekim'in başlangıcıyla birlikte bazı işleriniz de yoluna girecek ve o iş yerinde tanıştığınız biri de olabilir. Size bir fırsat doğacak. O fırsattan doğan ve e, orada tanışmış olduğunuz biri de olabilir bu kişi.
Ama gerçekten enerjisi çok yerinde ve sizin, ya siz böyle şey misiniz sevgili Başaklar? Yani enerjiniz sizin yüksek ama daha düşük enerjili titreşen insanlara çekiliyormuşsunuz. Öyle insanlar genelde hayatınızda oluyormuş. Bu öyle biri değil. Bu tamamen size enerji verecek veya hayatınızın, e, yani sizin kendi hayatınızda potansiyelinizi size göstermeye, e, göstermek amacıyla hayatınıza girmiş bir insan olacak. Çünkü hayatımıza giren insanlar bizim aynamızdır ya. Kimisi gölge yanlarımızı gösterir, kimisi de e, iyi yanlarımızı göstermek için hayatımızda var olur. Bu da size gerçekten çok iyi gelecek bir kişi. Bu kişiyle bu arada, of çok güzel, harika. Bir seyahat, yani seyahat edebilirsiniz, yapabilirsiniz. Ya da şöyle söyleyebilirim. İki türlü bir yorum yapmak istiyorum hissettiğim şey. Birincisi, az önce söylediğime döneyim. İş, yani bir iş değişikliği olabilir ve orada karşılaştığınız, tanıştığınız biri olabilir. Tamam mı? Bu cepte. İkincisi de siz gerçekten böyle artık çok bıkmışsınızdır. Belirli bir süre bir yerlerden uzaklaşmak, bulunduğunuz yerden uzaklaşmak istiyorsunuzdur. Bu da uzaklaştığınız sırada gideceğiniz yerde veya yolculuk yaptığınız uçak olabilir, <laughs> otobüs olabilir. Ya bir yerde karşılaşacağınız, yani içe döndüğünüz, dönmek için gittiğiniz bir yerde karşılaşacağınız biri. Bu da Ekim ayında gerçekleşecek. Ve bu kişiyle sohbetiniz e, birden böyle şimşek etkisi olur ya, ne oluyoruz ya, aynı mı düşünüyoruz biz, nasıl bir araya geldik? Böyle kafanızı kurcalayacak ama bu kadersel bir etki. Yani size, e, sizin hayatınızda size aynı olarak belirsizlik hissettiğiniz durumları size gösterecek biri. Sizi yaralayacak mı bu? Sizi yaralamayacak ama şifa enerjisi var. Yani ilk başta yüzleşmek bazı şeylerle kendi gölge yanımızda zordur ya. Bununla sizi yüzleştireceği için biraz böyle çocuksu, biraz naif veya böyle kırılgan olabilirsiniz ama bu kişinin gerçekten dönüştürücü gücüne inanın. Çünkü hayatınızda böyle biriyle daha önceden tanışmamışsınız. Bu da size yeni bir enerji. Yani bunun size iyi geleceğine inanın. Çünkü farklı bir enerji. Demek ki kadersel bir şey var. Ben öyle hissederim hep.
Çünkü biraz e, bazı şeylerle yüzleşip böyle size yüzleştireceği sözleri böyle tak net söyleyen biri olduğu için bazı e, kırılmamak adına ya da böyle bilinçaltınızdan kendini korumak istemeniz doğrultusunda e, hareket edeceğinizi görüyorum. Yani sert çıkabilirsiniz, onu tersleyebilirsiniz. E, bu şekilde eylemlerde bulunmamanızı öneririm. Çünkü bu kişi gerçekten art niyetli bir insan değil. Samimiyetine güvenin ve kadersel bir karşılaşma olduğuna inanın bunun. Bu süreçten o kadar güçlü hissedeceksiniz ki yani Ekim ortası, Ekim sonu ortası değil, Ekim sonuna gelmeden Kasım, e, Ekim bittikten sonra Kasım'a geldiğimizde ve diğer aylarda bunun etkisi sürecek ve siz gerçekten çok güçleneceğiniz ve tamamlanacağınız belirli farkındalıklara erişebileceğiniz kendinizle alakalı bir dönem olacak. Her şeyi ince eleyip sık dokuyorsunuz. Başak Burcu'nun zaten özelliği bu. Ama karşımızdaki insanı farklı değerlendirmeliyiz bazı anlarda, bazı zamanlarda. Buna e, dikkat kesilin. Yani bu insan bana ne öğretmek istiyor veya söylediklerinin altında neler gizli. Çünkü bu insanın derinliği çok yüksek. Ve bu insanla o kadar eğleneceksiniz ki güzel zamanlar olacak. Yani e, arkadaş çevrenize daha dahil edebilirsiniz. O size edebilir. Maddi alanda da size yardım etme olasılığı yüksek bu kişinin. Çünkü çevresi epey gelişmiş bir insan ve ortak bir noktanız olacak yani. Geçmişi bırakmanızı öneriyorum size Başak Burçları. Gerçekten geçmiş size artık hizmet etmiyor. Yeni de çok yakında. Bunlar, bundan günler sonra Ekim ayına gireceğiz. Yeni enerjiler lütfen sizinle olsun. Bunu kabul edin bu açılımı. Çünkü bunu derinden hissediyorum. Peki neye dikkat etmelisiniz? Bazı şeyler için çabalamalısınız ve melankolik tavırdan sakınmalısınız. Bu durum sizi fırsatları görmenizi de engelleyecek ve mutlu ve huzurlu olmanızı da engelleyecek. Evet, bir sonraki açılımımızda da görüşmek üzere Başak Burçları. Umarım her şey yoluna girer hayatınız. Umarım dilediğiniz her şeyi yaşarsınız hayatta. Sizi çok öpüyorum. İyi bakın kendinize lütfen.